İçişleri Bakanı ve AK Parti İstanbul ikinci Bölge Milletvekili adayı Süleyman Soylu seçim programları çerçevesinde İstanbul'da ziyaretlerini sürdürüyor.
Diyalogum var, dostluğumuz var, ahbaplığımız var, arkadaşlığımız var. Kiminize yakınlığımız var, kiminize ısınlığımız var. Bu ülkede yedi yıla yakın Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle İçişleri Bakanlığı görevini yapıyorum.
Trabzonlu vatandaşlarla bir araya gelen Bakan Soylu, ailenin önemine vurgu yaparken Samsun'da başına gelen bir olayı anlattı.
Bizim memleketlerde biliyorsun, bizim evler biraz birbirine yakındı böyle. Ondan sonra şimdi anam alışmış tabii. Anam aslında Of'tan gitmişler Samsun Bafra'ya. Yani Lega'dan gitmişler ve Allah rahmet eylesin. Benim hanım da alışmamış. Bir gün evde oturuyoruz. Sabah erken yemek yiyecek. Lak diye bizim kapı açıldı, evin kapısı. Bir girdi içeri birisi. Ya dedi, burada evin kapısı ne vurulmazlar mı? Dedim ki bizim bu köyde evin kapısına kimse vurmaz. Herkes kendi evin kapısı gibi girer. Çünkü herkes kendini bir aile görüyor. Herkes kendini bir akraba görüyor. Herkes, herkes kendi evini kendi evi gibi görüyor. Böyle bir anlayış. Gireceği yer mutfak. Ne olacak mutfakta? Veya salon veya hayat, neyse işte hepsinin bulunduğu yer. Bilmiyorum sizin orada hayat mı derler? He. Ondan sonra orası. Girerler. Şimdi biz aile yapısı içerisinde büyüdük. Akraba yapısı içerisinde büyüdük. Komşularımız bile bize akşam biraz fazla top oynarken ya tamam akşam ezanı oldu gir eve dediği zaman komşularımızın, komşu teyzelerimizin lafına bile itibar ediyoruz. Şimdi aile yapımızı ortadan kaldırmaya çalışıyorlar.